Merhaba sevgili hastalarım, bir videoda daha buluştuk. Size daha önce ağız hijyen videosu çekmiştim. Yani diş nasıl normal fırçayla, yani klasik fırçayla nasıl fırçalandığını göstermiştim. E, ağız bakımı çok önemli. Özellikle e, bu kompozit uygulamaları çok sık yapıyorum. Bonding, fiber bonding uygulamalarında e, ve fiber splint uygulamalarında, yani içinde kompozit materyali olan e, her uygulamada özellikle şarj fırçayı şart koşuyorum. Çünkü e, normal fırçanın gücü, yani elinizin gücü ne kadarsa, ama şarj fırça e, gayet hızlı dönüyor. Hani bu bakteri plağını yüzde yüze yakın temizlerken, yani kendi e, yani elinizin gücüyle hani çok düşük kalabiliyor, bazen yüzde ellilerde kalabiliyor. Yani o yüzden e, ben aslında herkese şarj fırça öneririm ama yani özellikle dolgusu olan e, böyle bir estetik uygulama yaptıranlar, kompozitle ilgili estetik uygulama yaptıranlar da kesinlikle şart. E, zaten her şey e, bakımla oluyor. Ben hastalarıma her zaman diyorum, yani e, fırçalama, yani mesela şarjlı fırça artık sizin doktorunuz diyorum, yani en önemli şey. Eğer şarj fırçayı e, düzgün fırçalarsanız hiç leke olmaz, dişiniz çürümez, diş taşı olmaz. Yani temizliğe gitmenize gerek yok. Hep beyaz görünürüz. Çünkü biz e, yani güldüğümüz zaman zannediyoruz ki hani e, en beyaz hali bu değil aslında. Bakteri plağını yok etmediğimiz için tam, yani aslında daha bir sarı renkte e, görünüyor dişlerimiz. Zaten herkes aynı şeyi söylüyor. Beyazlayınca dişlerimizin rengi ne kadar açıkmış hani böyle temizleyince. Şimdi ben size ayrıntılı anlatmak istiyorum. Şarj fırçada iki tip şarj fırça var. Bir klasik şarj fırça, yani yine Oral-B'nin hani titreşim ve ses yapıyor. Hani bu klasik fırça. Şimdi yeni bir serisi çıktı. I O serisi. E, bunda e, titreşim yani yok ki bir şey yok yani diyeyim. Bak bu bunun sesine bak, bir de bunun sesine bakın. Hakikaten güzel. E, bunda bu beyaz ışıkta sıfır ile sıfır nokta sekiz Newton arasında kuvvet var. Biraz bastırınca bak yeşil yanıyor. Yeşilde iki nokta dört Newton'a kadar yeşil yanıyor. Daha da fazla bastırdığınızda iki nokta dördün o yukarısı fazla basınç alanını gösteriyor. O zaman kırmızı yanmaya başlıyor. Ve düğmeye bastıkça ayarları var. Şöyle söyleyeyim. Bak daily clean, günlük temizlik. Sensitif, hassas diyor. Ben aslında bunların ayrımını çok hissedemedim ama white'ın beyazlatma modu, hani daha güçlü basınç. Ee, burada diğerleri hemen hemen hepsi aynı gibi düşünün. Ama ben e, burada teknoloji farkını gördüğüm için tanıtıyorum. Ee, ben açıkçası e, kendimde şarj fırçada en büyük kusur buldum o titreşim. Yani titreşimi çok sevmiyorum. Yani hastalarımda e, titreşim olduğu zaman bakıyorum. E, bazen genellikle en büyük yaptıkları hata böyle döndürerek fırçalamaları. Şimdi bu zaten döndüğü için ekstra döndürmenize gerek kalmıyor. E, macunu fırçanın üzerine sürtüyorsunuz. Dişlerin üzerine e, macunu sürtüyorsunuz. Bu fırça sayesinde aracılığıyla macun olacak her dişlerin üzerinde çalıştırmaya başlıyorsunuz düğmeye. Çek çek böyle diş ve diş hizasında tutup bastır çek yapıyoruz. Tek tek bastır çek. Böyle bakın. Kuvvet uygulamanız lazım.
Ben size şunu konuda uyarmak istiyorum. Siz bunu döndürdüğünüz zaman, hareket haline döndürdüğünüz zaman bunun gücü çok azalıyor. Yani, e, bu zaten döndüğü için yani gerek yok, yani böyle ekstra kendi kendinize hareket yapmanıza gerek yok. Sadece kuvvet uygulayın. Olay bu. Tek tek her yüzeye, her yüzeye diş eti hizasında bu şekilde basınç uygulayıp kaldıracağız. Aralarda yan tutacağız. Aralarda da çünkü sararma oluyor. Özellikle sigara içenler. Sigara içenler için de şart. Yani evet, onu söylemedim. Kompozit uygulamalarında ve sigara içenlerde bu mecburi bence. İç kısmını da aynı şekilde. Bak bu şekilde yapacağız. Bak tam ve diş ve diş eti hizasında kavruyoruz. Bu şekilde tek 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 tek. Böyle yana kaydırma yok. Böyle yapayım da yana kaydırayım, rahat rahat yapayım yok. Makineye sonuçta kuvvet uygulayacağız, üreteceğiz. Elimiz kolumuz gibi olacak. Yani bunu yabancı madde gibi görmeyeceğiz. Rahat hareket edeceğiz. Böyle tek tek. Tek tek. Her yüzeye araları da yan tutacağız. Bak bu şekilde. İç kısımları da aynı. İç kısımları dışından da önemli. Bak buralarda diş taşı olursa şu iç kısımlarda bu sefer diş eti hastalığı başlıyor. Yani diş etinin de, e, hastalığını gelmesin, başlamasın diye bu çok önemli burada diş taşı bırakmamak. Ama gözünüzü seveyim, içini dışından da çok özenin. Yani buralarda hep diş taşı bu kısımda başlıyor. Aynada bakarak yapmak lazım. Yani böyle aynada bakıp içini görerek böyle buraları böyle temiz, tam sınırda temizleyeceksiniz. Şöyle düşünün. Yani şu elim olduğunu düşün. Yani böyle arada boşluk kalmayacak. Yani bak böyle boşluk kalmasın. Yani tam bastır, tam bastır, tam bastır. Hani yani iç kısımlarını genelde yapamıyor hastalar. Hep onu görüyorum. Bir de bir hata. Ben hastalar bazen çok nadir de olsa bakıyorum yapamadıklarını görüyorum. Sararmış geldiği zaman aa diyorum bir şey yanlış öğretmişim. Ne, ne olabilir? Hastaların genelde yanlış yaptıkları şey işte e, o bonding materyali, kompozit materyali hocam biz işte aşınır, splint kopar diye korkuyoruz, bastıramıyoruz. En büyük sıkıntı bu. Bastırmaya da korkuyorlar. Yani şimdi yani burada mesela şöyle yaparsan hani şu basınç yetmiyor. Yani bak böyle böyle yaparsan hep sararır. Yani biraz kuvvet uygulayacaksın. Yani biraz böyle hani azıcık hissettireceksin. Tamamen de hani canını da almayacaksın dişin ama e, bir belli bir yani şurada her zaman bir bembeyazlık göreceksin. Hafif sarılık varsa yüzeyde, ha demek ki ben bunu yapamadım deyip bir daha yapın. Yani bu burasını bembeyaz olana kadar uğraşın. Çünkü sarılık olursa üstüne bir sarılık daha gelir. Mesela yani bakteri falan devamlı artar. Bakarsınız artık baş edemezsiniz yani. Hani ancak doktora gitmeniz gerekir. Bu, bu en, en önemli şey, her zaman söylüyorum, yani bakım çok önemli. Yani e, eğer bundan sonra doktorunuz bu. Yani şarjı fırçaya güzel bakarsınız, kendinize dikkat ederseniz hayat boyu hekime bile gitmeden yaşayabilirsiniz. Yani e, temizlik, her şeyin başı temizlik. Yani böyle basit gibi gözüküyor ama yani e, her şey ilk adımdan oluyor bence. Şimdi I O serisinde iki tane başlık çıkıyor. Şu an e, kutuyu yeni açtım. Bu başlık, yani ikisi de güzel, bence yeterli. E, sesini bir daha göstereyim.
Yani bak bu şekilde titreşimi hemen hemen ben dokunuyorum. Çok az bir titreşim var ama rahatsız edici değil. Yani bunu da gösterdim. Ya da aradaki farkı şey yapın. Hani evet. Artık tercih sizin. Ben e, ürünleri tanıttım. E, bakımı da anlattım. Mutlu gülüşler herkes hak ediyor. E, çaresiz değilsiniz. Lütfen dişlerinizi iyi temizleyin. Rica ediyorum sizden. Sevgiler.